Bir tane soru tahminim vereyim arkadaşlar size. Gelecek bir şey. Bu sefer balık tutmayı öğretmekten sonra balık veriyorum direkt. Necip Fazıl arkadaşlar. Bu L S zaman her sene soru olarak, değişik olarak her sene gelmiş. Ama baktığımız zaman A Y T edebiyatlarda sorulmamış. on sekiz, on dokuz, yirmi üçünde yok. Bu ne demek? Bu sene var arkadaşlar. Benim tahminim direkt soru olarak var yani cevap olarak ama öyle gelmese de şıklarda gelecek arkadaşlar. Necip Fazıl örneği. Yani böyle kimler gelecek? Halit Ziya Uşaklıgil, Cenap Şahabettin. Rezal bekle. Sınavdan sonra bunlar gelecek. Bu videoya gelip teşekkür edeceksin. Yorum atacaksın. Ben bunu biliyorum. Gelelim.
Hanımlar beyler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir ay içerisinde edebiyatı beş maddede nasıl halledeceğiz, nasıl fulleyeceğiz bunları söyleyeceğim arkadaşlar. Ben ilk girdiğim sene yirmi üç doğru bir yanlış yaptım. Sonrasında geçen sene bir video çektim arkadaşlar kanala. Bir ayda edebiyatı fullleyeceğiz diye. Dedim bu videodaki taktikleri ben de uygulayacağım. Tekrar gireceğim sınava. Ben de uyguladım arkadaşlar o videoda söylediğim şeyleri ve yirmi dörde sıfır yaptım ben geçen seneki edebiyatta, iki bin yirmi bir edebiyatta. Ve hatta arkadaşlar o videoda bir soru tahmininde bulunmuştum bir yazardan. Dedim ki bu yazar dedim direkt birebir cevap olarak gelecek dedim Necip Fazıl için arkadaşlar. Ve o Necip Fazıl birebir cevap olarak geldi. Bu sene de aynısını yapacağım. Bu videonun içerisinde yapacağım. Tabii bunun dışında biz soru tahminleri çekmiştik. O soru tahminlerinin içinde örneğin biz Halit Ziya Uşaklıgil'i söyledik. Halit Ziya Uşaklıgil cevap olarak geldi. Bu şekilde soru tahminleri yapmıştık. Bu sene için yine gelecek arkadaşlar. Bunun için baştan söyleyeyim, kanalıma abone olmayı unutmayın. Edebiyat ve tarih için benim kullandığım bir metot var arkadaşlar soru tahmini yaparken. O da şu ki geçmiş yılların L S L'lerine, e, A Y T'lerine bakıyorum. Bunların belli bir orantısal bir muhabbeti var arkadaşlar. Orantısal bir sistem var burada. Belli yazarları çok seviyor ÖSYM. Bunları belli aralıklarla soruyor. Eğer belli bir süre gelmediği sorular tekrar geliyor. Önceden L Y S zamanı elli altı tane soru olduğu için edebiyatta her yazarı her dönemi çok rahat bir şekilde tarayabiliyordu ÖSYM. Her yerden soru sorabiliyor. Şu an yapamıyor. Niye? yirmi dört soru var. E beş altısı zaten bunun paragraf olarak geliyor. Geriye de az soru kalıyor. Az yazar sorabiliyor. Öyle olunca da her şeyi soramıyor. Belli yazarları seçmek zorunda kalıyor. Onları da sıra sıra seçiyor arkadaşlar. Ben de o yüzden bu sene size yine aynı şekilde bir balık vereceğim. Balık tutmayı öğretmeyeceğim burada. Balık tutmayı öğrettiğim video da gelecek. Kanala abone olmayı unutmayın için. Arkadaşlar bu seneki balığımız Peyami Safa. Peyami Safa L Y S zamanı ÖSYM'nin çok sevdiği bir yazardı ama A Y T zamanı daha hiç sorulmadı. Ve artık ben bu sene bunun kırılacağını düşünüyorum. Peyami Safa'nın hatta cevap olarak geleceğini düşünüyorum ama <laughs> tabii siz Peyami Safa'yı görünce direkt tık diye işaretlemeyin. Yine bir soruyu okuyun. E, Peyami Safa'yı arkadaşlar bu sene ben bekliyorum. Peyami Safa sorusu romanlarına mesela iyice bakın. Tabii ki bununla ilgili bir soru tahmini videosunda da Peyami Safa'yı yine geçireceğim. Orada önemli eserlerini bilmeniz gereken şeylerini orada da bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi geçelim videoya. Ben size bugün beş maddede edebiyatı fırlatacağım arkadaşlar. Nasıl yapacağız peki bunu? Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar derecehocam nokta com ile birlikte çalışan öğrenci sayımız gitgide artıyor. Kontenjanlarımız dolmadan yerinizi ayırtmak istiyorsanız sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Aynı zamanda yaz dönemi içinde yine koçluklar devam edecek arkadaşlar. Yaz dönemi koçluğuyla ilgili bilgi almak için de sitemize gidebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar edebiyat için ilk maddemiz iki kitaptan bunları bitirmiş olmak. Şimdi biliyorum çoğunuz zaten belli bir şekilde başladınız ya da bitirdiniz edebiyatı. Bu videoyu izliyorsunuz ki fulllemek için. Bir kitaba başlamışsınızdır, belli bir yere kadar gelmişsinizdir. Mesela en az iki tane kitap istiyorum arkadaşlar sizden bitirmenizi. Ama bu zamana kadar hiç başlamadıysanız ya da birinci kitabın mesela yarısındaysanız, konularınız eksikse o zaman yapacak bir şey yok. Tek kitap bitireceğiz sadece. Eğer eksikseniz tek kitap bitireceksiniz arkadaşlar. Eğer belli bir yere geldiyseniz ikinci kitabı da bitirin bence. Taramak açısından, daha çok soru görmek açısından, oturması açısından konuların ikinci kitabı da bitirin. Ama eğer bitmediyse, bitmeyecekse tek kitaptan gideceğiz arkadaşlar. Tek kitabımız bitti mi ya da iki kitabımız bitti. Bundan sonra ne yapacağız?
İkinci maddemiz arkadaşlar çıkmış sorularımız. Çıkmış sorular çok önemli. Ee, çıkmış soruları sadece bakın sayısalcıysan tamam bu videoyu izliyorsun mesela. Edebiyat hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Git tamam mı? Çıkmış soruları al, çıkmış soruları ezberle. Son on seneninkileri. Fullemezsin sınavı da yirmi net yaparsın yani. Çok rahat yaparsın. Çünkü çıkmış sorulardaki sorular tekrar tekrar geliyor zaten. Hani çok ayrı bir şey çıkmıyor. Çok her sene yeni bir yazar çıkmıyor sonuçta. Önemli yazarlar, şairler değişmiyor. O yüzden hep aynı şeyler ısıtılıp ısıtılıp aslında önümüze tekrardan sunuluyor arkadaşlar. O yüzden çıkmışları adımız gibi bilelim. Ee, çıkmış soruları ben hatta iki defa çözmüştüm. Birincisini işte bu e, Mayıs ayında vesaire Mayıs'ın başında çözmüştüm. İkinci çıkmış soruları ise arkadaşlar sınavdan hemen bir hafta önce bir daha bir tekrardan çözmüştüm. Çıkmış dediğimde L Y S'leri arkadaşlar. iki bin ondan başlayın işte geçen seneye kadar olan bütün edebiyat sorularını tarayın. İkinci maddemiz arkadaşlar üç tane konu var. Şiir bilgisi, söz sanatları, akımlar. Bu konular arkadaşlar kesinlikle soru gelen ama kısa olan konular ve hani çalıştığınızda yapacaksınız. Hani ne bileyim Cumhuriyet şiiri çalışıyorsunuz. Cumhuriyet şiirinden ne gidiyor bir tane soru geliyor sadece. Bu sefer yapamıyorsun mesela. Bilmediğin yazar geliyor, bildiğin yazarın bilmediğin bir eser geliyor ama bunlardan kesin geliyor. Yani o kadar da zor şeyler değil. Akımlarda zaten her sene sonunda beş altı tane akım var. Ee, mesela onu da söyleyeyim. Ben bu sene akım olarak akım sorusu her sene bir tane gelir. Bu sene ben realizm geleceğini düşünüyorum örneğin, tamam mı? Ee, bu akımlar arkadaşlar güzel bir şekilde öğrenin, edin. Ee, akımlardan çok kolay kek soru geliyor. Onu işaretleyebilirsiniz. Sadece akımın ne olduğunu bilmeniz yeterli oluyor çözmek için. Şiir bilgisi arkadaşlar. Şiir bilgisini bilmeden edebiyat yapamazsınız yani. Hani öğrenin kafiye nedir, redif nedir, şiir türü nedir vesaire. Bunları bilin arkadaşlar. Çünkü şiir bilgisinden iki tane bazen üç tane soru gelebiliyor. Şiir bilgisini güzel bir şekilde oturtmanız lazım. Hatta yani e, şimdi divan çalışacaksın, cumhuriyet çalışacaksın, onu bunu çalışacaksın. Bunun için şiir bilgisini bilmen gerekiyor. Çünkü sana dönemin özelliklerini verecek, şiirlerin özelliklerini verecek. Bunun için şiir bilgisinin oturmuş olması gerekiyor. Bir de arkadaşlar dediğim gibi söz sanatı, söz sanatları biraz lanet bir konu. Yani çok fazla örnek falan geliyor ama e, buna da çalışmadan geçmeyin bence. Yani çünkü kek soru da gelebiliyor. Her zaman zor olmuyor yani bu. E, bununla mesela şiir bilgisi sorularının içine birleştirip de soruyor. Mesela şiir bilgisi sorusu var. Bir tane şıkkın içine veriyor o söz sanatları falan. Oradan da normalde yapacağın soruyu bundan dolayı yapamayabilirsiniz. O yüzden söz sanatlarına da güzelce çalışalım. Üçüncü maddemiz arkadaşlar düzenli bir tekrar sistemi olması. Bunu sistematikleştirmeniz lazım artık. Eğer konularınızı bitirdiyseniz arkadaşlar edebiyatta bu kalan süreçte ben sizin yerinizde olsam ne yaparım? Örneğin haftada sen işte iki günde bir iki saat edebiyat çalışıyorsundur. Her oturduğunda edebiyata örneğin deneme çözüyorsun, tamam mı? Artık bu arada kitaplarınız bittiyse işte çıkmış soruları çözün. Çıkmış sorulardan da sonra da arkadaşlar branş denemeleriyle ilerleyin. Branş denemesi çözerken ben ne yapardım? Mesela yirmi dört soru var ya onun içinde edebiyatta. Edebiyatta onları çözüyorum örneğin. E, yanlış yaptım, tamam mı? Örneğin ben gittim halk edebiyatından halk şiiriyle ilgili bir soruyu kaçırdım. O zaman giderdim ne yapardım? Ben halk edebiyatını tekrardan açıp okurdum. Daha önceki notlarımdan, el kitabımdan ve çalışkan hep bir tane el kitabından çalışın arkadaşlar bakın bence. Ben mesela işte bir tane el kitabı kullanıyorum. Hep ondan bakıyordum. Niye? Çünkü görsel hafızama da kodlanıyordu o el kitabı. Oradaki şeyler falan aklımda kalıyordu. Onun üzerine not alıyordum. El kitabının üzerine direkt not alıyordum arkadaşlar. Siz de o şekilde ilerleyebilirsiniz. Hani yanlış yaptıkça dönüp bakıyordum. Tarihte de aynı şekilde çalışmıştım ben. Edebiyatta böyle yapmanızı tavsiye ediyorum sizlere.
E, tekrar sisteminde aynı zamanda işte o denemelerdeki soruları mesela kestiniz. Tamam, denemedeki sorunun üzerine not aldınız. O dönemle o şeyle ilgili bir şey not aldınız mesela. İşte bir yazarı vermiş, onu bilemedim. O yazarın diğer eserlerini de yazardım ben mesela. İşte ne bileyim. Sallıyorum size. Peyami Safa ile ilgili bir soruyu yanlış yaptım. Tamam, Matmazel Norelia'nın koltuğunun özetini sormuştu. Sonra Peyami Safa'nın ben başka bir eserini unutmuşum. Onu filan da altına yazardım arkadaşlar. Sonrasında o biriktirdiğim notları da işte önce ben <laughs> çıkmış soru defteri yap- şey çıkmış soru pardon deneme defteri yapıyordum. Onun üzerine yapıştırıyordum. Sonrasında artık çok üşenmeye başladım. Direkt poşet dosyanın içine atıyordum o soruları. E, onların üzerine yazıyorum. Şöyle elime alıyordum arkadaşlar akşam mesela. Bir saat ders çalışacaksam elime alıyordum, topluyordum. Böyle bakıyordum işte, onu okuyordum, arkaya koydum, onu okuyordum, arkaya koydum, onu okuyordum, arkaya koydum. Sürekli bu şekilde düzenli bir şekilde tekrar ediyordum arkadaşlar edebiyatı. Bence siz de bu şekilde yapın. Dördüncü söyleyeceğim şey arkadaşlar bir kanal tavsiyesi. B B C Türkçe'nin arkadaşlar Radyo Sohbetleri diye bir program var. Ben bunu sınav senesinde bakardım. Hani sadece sınav için bakmazdım ama bu da bana yardımcı olurdu. Bu ne arkadaşlar? Mesela Adalet Ağaoğlu'nu almışlar, işte Yaşar Kemal'i almışlar. Onlarla sohbet videosu çekiyorlar, tamam mı? İşte radyo röportajı çekiyorlar. on dakikalık bir video, beş dakikalık, on on beş dakikalık vesaire bu şekilde videolar. Bunu ne yapıyorsun? İzliyorsun mesela. Normal sen Yaşar Kemal'le Orhan Kemal'i karıştırıyordun. Yaşar Kemal'in orada sen mesela karakteristik özelliklerini öğrenmiş oluyorsun ve bu hani ders videosu gibi değil sonuçta. Hani hem aynı zamanda genel kültürünüze de bir artı puan yazıyor arkadaşlar bu. Bunu izliyorsunuz mesela, aklınızda kalıyor. Yaşar Kemal'i daha rahat bir şekilde kodlayabiliyorsunuz kafanızda. Bu kadar karıştırmıyorsunuz bu sefer. Daha iyi bir şekilde oturuyor. YouTube'da böyle başka programlar da bulabilirsiniz. Mesela zamanında T R T birde Önce Şiir Vardı diye bir program yayınlanıyordu. Şiir sohbetleri yapıyorlardı yazarlar üzerine, şairler üzerine. Buna da bakabilirsiniz mesela. Yani böyle şeylere bakıp normal yemek yerken, başka bir şey yaparken falan, yani buna eğer keyif alıyorsanız bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. İşinize yarar bu da. Hani ille de yapın demiyorum ama bunu yapmanız da artı bir puan olarak hanenize yazılır arkadaşlar. Beşinci söyleyeceğim şey ise arkadaşlar biraz da sınav içi bir taktik. ÖSYM sınavlarında kullanabileceğiniz bir taktik. Bu da ne peki? Arkadaşlar ÖSYM sizlere soru sorarken ne yapıyor biliyor musunuz? Ee, bazen hiç bilmediğiniz, ismini hiç duymadığınız yazarlar, eserleri vesaire sorabiliyor. Siz de böyle olunca ne, ne oluyor? Ne düşünüyorsunuz? Ya of neyi sormuş ya, kesin şunu da soracak, bunu da soracak. Bu sefer kitaplara gömülüyorsunuz ve hiç aslında yani sorulmayacak, sorumlu olmadığınız şeylere çalışıyorsunuz arkadaşlar. Boş yere kafanızı dolduruyorsunuz, stres ve panik yapıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey, ÖSYM nasıl soruyor mesela? Hiç adını duymadığınız eseri soruyor ya da yazarı soruyor. Onu nasıl yapıyor peki? beş tane şık veriyor. Tamam, bu işte kimin eseridir, kimin şiiridir vesaire diye sormuş mesela. beş tane şık veriyor. Üçünün zaten olmadığını bilmeniz gerekiyor. Tamam, doğru cevap bir tanesi. Ee, işte sallıyorum size Yaşar Kemal, tamam mı? Beşinciye de mesela Ahmet Mehmet diye bir adam koymuş. Tamam, ismi Ahmet, soy ismi Mehmet. Ahmet Mehmet diye bir yazarı koymuş. E şimdi sen diyorsun ki lan bu Ahmet Mehmet olabilir mi acaba? Ya cevabın D olduğunu düşünüyorum ama Ahmet Mehmet olabilir mi? Kafanı çeldiriyor, tamam mı? Ya orada seni çeldirmek için soruyor onu aslında. Cevabı Denizli. O aslında kafanı karıştırsın. Çünkü sen diğer üçünü rahat bir şekilde eledin. Değil mi? O D'yi işaretleyecektin. Gördüm farklı bir yazar, lan kafan karışıyor acaba onu falan diye. Bu şekilde sizi çeldirmek için sorabiliyor. Ya da arkadaşlar dört tane mesela kesinlikle olmadığını bildiğiniz bir e, eser şeyleri yazıyor mesela, yazarlar yazıyor. Bir tane de o az bilinen yazarı yazıyor ve onu işaretlemeniz. Yani diğerlerini eleyerek gidip doğru sonuca ulaşmanızı istiyor. Ya da arkadaşlar kafanızı çeldirmek için koyuyor. Bu şekilde iki türlü sorabiliyor arkadaşlar. Onun dışında çok kuytu köşede kalmış yazarlara, eserlere vesaire çalışmanıza gerek yok. E ne oldu? Geçen sene çalışan çalıştı. Y K S yirmi birde arkadaşlar. Cumhuriyet döneminde kimler soruldu Allah aşkına?
Kimler? Necip Fazıl sordu işte, söyledik ya, Necip Fazıl çok basit bir şekilde soruldu hatta yani. Hani siz gittiniz o kadar eser ezberlediniz, öykü, roman falan özeti ezberlediniz. Hani öykü, roman özeti tabii ki ezberlenecek ama belli romanlar onlarda. Hepsini ezberlemeyin yine. E ne oluyor sonra iki tane üç tane soru soruyorlar Cumhuriyet'ten. Boşa çalıştığınızda kalıyorsunuz. Ben de sınava ilk girdiğimde boşa bir sürü şeye baktım. E ne oldu? Çıkmadı. Tamam mı ya? Beyninizi o kadar bulandırmanıza gerek yok. Ben geçen sene mesela girerken kafam rahattı ama her şeye bakmadım. Çünkü neyin sorulacağını artık anlamıştım. Kilit yerlere çalıştım. Çalışmam gereken yerlere çalıştım. Ne oldu? yirmi dörde sıfır yaptım, çıktım. <laughs> Yani aslında az çalıştım sene. Fullledim yani. Çok garip bir şey oldu. O yüzden arkadaşlar çok fazla kuytu köşe yerlere girmenize gerek yok. Ha, girerseniz kötü mü olur? Her şeyin bittiyse çok çok derece istiyorsan tabii ki de çalış. Ama çok yüksek bir derece hedefin yoksa vesaire çalışmana gerek yok çünkü o kadar da gelmiyor arkadaşlar. Öyle dip köşe sorular. Bir şeyi söylemek istiyorum arkadaşlar. Ölen yazarlara bakın, ölen şairlere bakın. Mesela kim? Emine Işınsu, Adalet Ağaoğlu. Bunlar yakın dönemde öldüler arkadaşlar. Bunlara bir tekrardan göz gezdirin. Mesela Adalet Ağaoğlu da ÖSYM'nin çok sevdiği bir yazar. O da bir süredir gelmedi. iki bin on sekizde sorulmuştu diye hatırlıyorum. O yüzden mesela bu sene tekrardan sorabilir. Geçen sene sormadılar. Yeni ölmüştü mesela. Biz çıkabilir diye düşündük. Çıkmadı ama mesela bu sene tekrardan sorabilir. Böyle yazarlara da dikkat edelim arkadaşlar. Derecehocam nokta com'dan koçluk desteği alabilirsiniz. Bu videoların devamı gelecek arkadaşlar. Edebiyat için soru tahminlerimi beklemede kalın. Geçen seneki bu sene tutturacağız arkadaşlar. Sizlere direkt balıkları vereceğim. Sınavda da Allah'ın izniyle yapacaksınız arkadaşlar. O yüzden kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Nasıl videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.